Allen kuruluş hikayesi pandemide başladı aslında. Pandeminin sonlarında başladı. iki bin yirmi yılında başladı. Bir misafirimle, ortağımla, Ege ile beraber, müşterimle, müşterim de Ege, birlikte açtık burayı. Burayı açarken de şunu hayal ettik. O zaman biliyorsunuz bir ruhumuz sıkıldı, bir darlandık. Biz burayı daha bohem, daha açık, daha ferah ve İstanbul'un gürültüsünden, kalabalığından ötede kafamızı dinleyebileceğimiz bir yere hayal ettik. Pandemi, pandeminin sonunda karar verip açtık. Çok zor bir süreçti. Ama şükürler olsun ki iyi geçti. İşi buralara getirdik. Beni motive eden, ben zaten on yedi yıldır bu işlerle uğraşıyorum. Barmenim ben aynı zamanda. Beni motive eden zaten benim bu işe bir tutkum var ya. Ben kokteyl konusunda e, çok uğraşan, çok dinen, yeni bir şeyler yapmaya çalışan, işte yerel ürünleri dünyaya tanıtmaya çalışan bir bartenderim. Burada her yaptığım kokteyl misafire gittiğinde tabii ki o mutluluk beni motive etti. Bu beğenmeler, biz ortalama ayda dokuz bin kokteyl satıyoruz. Bu da benim motivasyon kaynağım aslında. Ekibimle beraber yaptığımız işlerin doğru olduğunun göstergesi. Sonra da mutfak konusunda tabii ki gelişimler gösterdik. Aslında biz kokteyl barız ama sonra da mutfakta olmazsa olmazımız oldu tabii ki. Benim ilham aldığım konu genellikle misafirlerim oluyor. Yani her yaptığım ürünün peşine düşüp misafirden onay alıp misafirin takdirini sağ, takdirini aldığımda tabii ki bu işte beni ilham aldığım konuyu derinleştiriyor. Yani sizden aldığım beğeni beni daha çok motive edip yeni işler yapmama teşvik ediyor. Buraya gelen misafirlerimize önereceğimiz çok fazla kokteyl var aslında. Bizim yirmi yedi tane imza ürünümüz var. Kendimiz yaptığı, buraya ait olan. Ama benim önerebileceğim enginarla yaptığımız bir ürün var. Enginar likörü yapıyoruz. Orada işte karaciğer dostu enginarı alkolle birleştirip mozaik dediğimiz şerbetçi otuyla yaptığımız bir ürün var. Dediğim gibi çok fazla ürün var. Her damağa göre herkesin beğenebileceği ürünler var. Hepsini tavsiye edebilirim, yirmi yedi ürün. Hepsi farklı tatlar çünkü. Ya ben yerel ürünleri kullanmayı seviyorum. Mesela yıllar önce kuzu kulağından yaptığım bir ürün var. Şu anda bütün ülkeye mal oldu mesela. Mevsiminde ürün kullanmayı seviyorum. Mesela bizim burada şu anda anjelik eriğini kullanıyoruz mevsiminde. İnanılmaz ilgi görüyor. Fresh ürün. Ben mevsimine göre ürünleri tercih ediyorum. İşte incir kullandım bir dönem. O da Türkiye'de bayağı ses getirdi. Baharatla bir marmelat yaptım. Her dönem bir şeyler kullandım. Yani bir dönem deniz börülcesi kullandım. Şimdi enginarı tekrar trend haline getirdim. E, mevsiminde çilek kullanıyorum. Her üründen mevsimine göre faydalanmayı tercih ediyorum. E, çıkan posalarla işte likörler yapmayı, şuruplar yapmayı tercih ediyoruz. Mümkün mertebe atık yapmamaya çalışıyoruz. İşte buz istasyonlarından Eriyen suları tekrar de, su depolarında biriktirip işte dükkan temizliğinde, mekan temizliğinde kullanmaya çalışıyoruz. Tabii ki yüzde sıfır atık konusu için Türkiye daha çok erken ama elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Ama yüzde yüz sıfır atıkla çalışıyoruz dersem çok inandırıcı olmaz. Ama bilinçliyiz bu konuda. Bu sürdürülebilir konusunda ilk eğitim alan bartenderlardanım. O konuda bilinçliyiz dediğim gibi, yani sıfır atık yolunda ilerlemeye çalışıyoruz. Ha, bir sonraki projede mesela yağmur sularını da değerlendirmeyi düşünüyoruz. Bacalardan, pergolardan inen yağmur sularını bir yerlerde biriktirip arıtırıp tekrar işte tuvaletlerde olsun, dükkan temizliğinde olsun oralarda değerlendirmeyi düşünüyorum. Böyle projelerimiz var. Bilinçliyiz ve hassasız açıkçası. Tüm departmanlar. Misafirperver, istikrarlı, yenilikçi. Yani elimden geldiğince takip etmeye çalışıyorum. Dünyanın birkaç iyi barına da gittim. İşte, e, Londra'da gittim, Madrid'de, Barcelona'da. Dünyanın iyi barlarını takip ediyorum. Mesleğimi sevdiğim için ne yapıyorlar, biz ne yapıyoruz konusuna tabii ki e, takipçisiyim bu işlerin, sıkı takipçisiyim. Türkiye'de çok iyi kokteyl barlar olduğunu düşünüyorum. Yani dünya standartlarında barlar olduğunu düşünüyorum gerçekten. Bizim tüketiciyi tatmin eden, dünyadan buraya misafir guest bartenderlarının da gelip beğendiği barlar var. Bizim, biz ve işte Anadolu yakasının temel taşlarından biriyiz. Bence iyi durumdayız dünya genelinde. Dünyada örnek aldığım barlar var, gidip gördüm ama onları buraya uyarlama konusuna gelecek olursak bizim tüketici, tüketicimizin damak tadının farklı olduğunu düşünüyorum. Bence buraya göre işler yapmak daha makul. Yani işte Anadolu'ya bakmak, burada yetişen ürünlere bakmak, bizim tüketicinin seveceği şeylerin daha çok bunlar olduğunu düşünüyorum. Yerel ürünlerin daha çok iş yaptığını düşünüyorum. Ee, dünya ile rekabet arasında dediğim gibi aslında işte sizin gibi kurumlarla biz dünyaya açılmaya başladık. Bilinçli de işler yapmaya başladık. Dünya standartlarını yakalayıp tabii ki çok yolumuz var daha. Çünkü ülke genelinde kısıtlamalar oluyor bu işle alakalı ister istemez. İşte yeterince likör girmiyor ülkeye. Yeterince ne bileyim işte bitterdir vesairedir. E, döviz yüzünden bazı me- mekanların da bazen buna gücü yetmiyor. Ama biz kendi imkanlarımızla elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Yani dünya standartlarını yakalamaya çalışıyoruz. Bence ülke olarak çok iyi bir yerdeyiz. Gerçekten dediğim gibi dünyanın iyi barlarına gittim. Dönüp Türkiye'ye baktığımda iyi barlar var. Bunun da sebebini biraz şuraya bağlıyorum. Artık bilinçli işletmeler var. Yani işletmelerin başında benim gibi işte daha önce bartender olan var. Meslekten birileri var. İşte şef olanlar var. Bu da ister istemez işletmeleri bilinçli hale getiriyor. Ee, özverili iş yapmaya itiyor. Tasarım sürecinde şunu baz aldık. Dediğim gibi pandemide çok darlandığımız için eskiden biliyorsunuz barlar, publar hep böyle koyu renkli, ahşaplı, Sıkıcı, siyah. Biz orada insanları ferahlatılan, ferahlatan bir ambiyans tercih ettik. E, açık renkli. Zaten bizden sonra çok açık renkli barlar trend olmaya başladı. E, görürsünüz zaten. Ve işe de yaradı. İnsanların o sıkılma, bizim mesela mekanımızda insanlar dokuz on saat otururlar. Hiç sıkılmazlar misafirlerimiz. Çünkü işte peyzajlar gerçek, yeşillik bol, e, dükkanın her tarafı açık, ferah. Bunun tabii ki avantajını yaşıyoruz. Yaşamaya da devam ediyoruz. Bizim mekanımız ağaçların içinde, yeşilliklerin içinde, İstanbul'un kaosundan uzak biraz. Lokasyon olarak da caddenin sonunda. Onları biz dezavantajdan avantaja çevirdik açıkçası.